Hı. Sesim geliyor. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra tekrar size video çekeceğim. Şimdilik ben çekeceğim demiştim. Şimdi de çekiyorum, evet. Şuna girelim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bir çekeyim dedim yani. Hemen sizleri videosuz bırakmayayım. Açılsın da bir şu. Acaba ekranıma iyi bir şekilde geliyor mu? Evet, gelmemiş. Şu anda geliyor mu? Ekran niye böyle siyah oluyor? Hı. İnşallah ekranım geliyordur. Evet, hadi bugün birazcık böyle bir serbest takılma falan yapalım. Şimdi bu karakteri oyunu oynayanlar bilir, bir motor çetesine mensup. Haritadan nereye işaretleyelim? Evet, bir gidelim bakalım. Arada çete savaşları var böyle. My car'lara başlatma lan. My car diyor ya. Ne yapayım ben senin arabana? O araba sana fazla mı sanki? İn lan ondan. O araba sana fazla. <laughs> Evet, inşallah polisler gelmez. Evet memur bey, ben hiçbir şey bilmiyorum, görmedim. Burada biri geldi, iki tane adam vurdu gitti. İki demişim, bir tane adam vurdu memur bey. <laughs> Anne kornaya basıyorsun lan. Allah Allah. Ya da kornaya basıyor. Senin o kornanı sokar ağzının içine sokarım. Söker. Kornanı söker. Ne kornası ya Allah'ım ya. Ben de kafayı yedim. Oyun niye böyle kasıyor anlamadım ya. Sanki kasıyor gibi geliyor oyun. Sen kasıyor sanki oyun. Oğlum önüne baksana. Sana ehliyet veren polisi de. Ne polisi ya? Sana ehliyet veren sürücü kursunu da. Buna kim ehliyet verdi Allah aşkına ya? Memur bey ben bir şey görmedim memur bey. Mekanın sahibi geldi. Sen kimsin oğlum? Kim olduğunu sanıyorsun sen? 3 yıldız olduk, en iyisi biz bir şu polislerden bir kurtulalım. Ben niye oraya işaretledim? Neyse polislerden kurtulduk tamam. Of. Lan bu Angus adam niye yine göndermiş bunu? Bu Angus niye göndermiş? Oğlum niye ben seni arıyorum artık yeter ya. Herhalde o dedi ki büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Herhalde o dedi ki beni iş için ara dedi. Biz de gittik. Ne için aradık? Düz aradık. Mekanın sahibi geldi. Gelin lan. Ne yaptık? Oha ya. Let's roll dedik de let's roll demesine. Find the fin fin diyor. Hadi gel sonra.
Oğlum niye bağırıyorsun? Altı üstü motorlu şey yapıyoruz. Türkiye'de böyle drift yapsalar adamlar bön bön bakar. Wow, böyle sesler çıkartıyor. Oğlum sen nereye gidiyorsun lan? Ahaha. Oğlum siz nasıl kaza yapmanız lan? Kaza yapmanız için elimden gelen her şeyi yaptım yani. Siz niye kaza yapmıyorsunuz oğlum? Beni delirtmeyin. Bir dakika, Riv almış. Adı Riv almış. Selamun aleyküm. <gasps> Oğlum siz nerenin kralısınız lan? Bu alemde Johnny'ye sıkan yaşar mı oğlum? Oyunda hile yapmadan tadı çıkmıyor zaten değil mi ya? Kim lan o bana sıkan? Kimsiniz oğlum? Buranın kralı benim oğlum. Siz ne diyorsunuz oğlum? Ne relax oğlum, ne relax. Oha ya. Oğlum ordu gelmişsiniz yemin ediyorum. İş böyle olmayacak arkadaşlar. Böyle daha iyi. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Sen nasıl yaşıyorsun lan? Şuna bak ya, güzelim araba gitti ya. Hadi lan sen de kaydet. <gasps> Oha, herkes ölmüş. Lastik bile patlamış. Lastiği de biz patladı. Yapacak bir şey yok, bununla gideceğiz.
Lastiğe bak, bununla mı gideceğiz hanım? Gidemeyiz biz bununla. İmkansız. Ben bu tüfeği çok seviyorum. Böyle güzel bir sesi var. Tabanca hangi tabancaymış, buymuş. Oha. Sıkıyor lan. Ya yuh ya. Bunun lastikleri jortingen olmuş. Savaş alanı gibi kendimi savaşta gibi hissediyorum. Bir şey duymadım, görmedim, bilmiyorum memur bey. Burada birileri çatışma çıkartmış, kim yapmış? <gasps> Aynen, çok doğru söylüyor, önüne bak. Mis gibi oldu araba ya, şuna bakın. Galiba bu Mercedes. Mercedes. Burada bu programda ürün yerleştirme yoktur. Abi V12 ne? Kimle dalga geçiyorsunuz? Bu araba V12 olsa böyle mi olur lan? Ben bu arabadan peel mi? O ne demek o? Ne diyorsun lan sen? Sen bana el kol mu yapıyorsun? Oğlum size ne oluyor? <gasps> Tamam memur bey, teslim oluyorum. Teslim oluyorum, sıkmayın. Sıkmayın. Sıkmayın, teslim oluyorum. Müebbet yedik. Ve ben müebbet yedikten sonra böyle oluyor. Devir yetersizliği varmış. Öyle bir şey diyor. <laughs> Neyse. Bizim silahımız kalmamış. <gasps> Bilmiyorum ben bir şey. Çok güzel sıktık ha.
Polis. Lanet olası federaller. Taksici abi. Ben de götür, ben de bir al şuradan. Oğlum. Ne bakıyorsun oğlum? Sen bana yol gözümü... Sen haberin var mı? Bizim orada adam birbirine bakarsa selam vermek zorundadır. Selam vermeyenin sonu nasıl olur göstereyim mi? Böyle. Kaç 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 kaç. Ama bu ne biçim bir koşma ya? Ama var ya, koşması hiç Niko'nun koşmasına benzemiyor. Alakası yok. Orada silah mı gördüm ben? Şşt, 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 şşt. Oha, öyle çarpılır mı? Bana da lazım bundan. Ben bir şey görmedim memur bey. <gasps> Frenleri tutmuyor Allah'ım ya Rabbim. Bombalarımın tadına bakın. Sıkmasana oğlum.
Bu video için yeni bir oynatma listesi yapsam mı? Video inşallah sıkmıyordur. Bunu siz istediniz. Size roket atarımın tadını baktıracağım. Baktıramadım. <gasps> Yanlış yere attım. Şu olmaz böyle zaten, bir şehri görmek istiyordum böyle bir tepeden. Ne iyi uçtuk ha. Bana taksi lazım. İn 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 in. İyi sıyırdın ha. Biz bunlarla bir uğraşmayalım. Ne yapalım? Şey yapalım şey. Şey ne derlerdi ona, şey yapalım. Action yapalım. Action'a girelim. <gasps> O araba Mustang miydi? O Mustang mi kardeşim, bir dur bakayım. İnden ondan in. Oo, güzel vurduk. Hadi geçmiş olsun.
Ama bu araba neden böyle oluyor Allah'ım ya Rabbim ya. Bu oyun kadar araba kullanması zor olan bir oyun görmedim ya. Ben şimdi bu arabanın kullanması da bu kadar zor olmaz ki ya. Diyor ki sana bike mike lazım diyor. Abi beni bike almaya götürün. Bir dakika. Bu adı neydi onun? Clay mıydı? Evet. Sen ne diye duruyorsun lan Clay? Oha. Oğlum gelsene lan. Mermi. Mermi. Mermi resmen adamın içinden geçti gördünüz yani. Evet yani. Fıttı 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 fıttı. <laughs> Yetişsenize hadi ya. Yetişsenize. Yetiş. Yetişsene oğlum hadi çok yavaşsın yetiş. Vallahi billahi yetişiyorlar daha. <gasps> Yanlış yola mı girdim Allah kahretsin. Yanlış yola girdik. Yanlış yola girdik. Çekilsene motorun geldiğini görüyorsun zaten. Lan bizi niye buradan dolandırıyorsun Allah'ım ya Rabbim ya. Bu navigasyonda da var ya. <gasps> Benim silahım mı yok? Oğlum gebersene.
Oha ya. Oğlum sıkıyorlar lan, sıksanıza. Hem pardon, bizimkiymiş o. Polis abi sıkma. Bu oyunda hilesiz tadı çıkmıyor ya. Videonun başında da söyledim. Oğlum yürüsenize ya. Anne göbek bağınız mı var? Siz de sıksanıza oğlum. Görgü tanığı. Ya yaşasın Lost erkekleri, yaşasın Lost olanları. Aa! <gasps> Paracıklar, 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 paracıklar. <gasps> La oğlum ben alırken mi kayboluyorsunuz oğlum? Beni delirtmeyin lan. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olun. Evde karnı doyurmam gereken kardeşim var. Ölüyorsak birlikte öleceğiz. Neyse evet, videomuz bitmiştir. İyi günler. Evet, tabii ki de videoyu sonlandırmam lazım. Ben de tuşlar çalışmıyor. Oğlum sen nasıl bir şeysin Allah aşkına ya.